Minecraft Survival'ın on ikinci bölümdeyiz. Yanımda Vatan var. Bugün ben gökdelen yapacağım. Valla kiralayacağım Vatan'a. Gördüğünüz gibi Polat Alemdar oldum. Bu da Petesya malı da Patrick Bateman olmuş.
Aha.
E, Outlast attım bu arada.
Evet.
E, atmadım yani daha. Bu videodayken yüklenir mi bilmiyorum. Yüklenirse izleyin.
Outlast'ı daha önce daha önce atarsın da bunu daha sonra atarsın bu videoyu.
Evet arkadaşlar. Öyle yapacağız galiba, değil mi?
Böyle gene boş boş işlere başladı. Farm şey falan yapacağım diyor.
Gökdelen yapacağım arkadaşlar.
Mal ya.
Çok güzel olacak, böyle devasa olacak. Devasa olunca gıcık oluyor Vatan, o yüzden devasa yapacağım.
Ya git ya, almam ki. Devasa yaparsan almam, tamam.
Tamam, devasa yapmıyorum la.
<laughs>
O A yüz, A, Bim'le şeyin arasında bir yer var ya küçük. Arkadaşlar dur, me-, malzemeleri göstermedim la.
Hmm. Ne?
Al Nisa bak buraya bir dol.
Git bir beton yap.
Allah bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz stek beton var. iki stek de çimentom var. Hayvan gibi de camım var. Yeter gibi ama şu ben çimentolar en iyisi.
Ha. Hepsini game mode'dan aldı bu arada.
Evet arkadaşlar, hepsini ben bu arada onu söyleyeyim, game mode'dan almadım.
<laughs>
Ha, barut farmda hayvan gibi çalışıyor arkadaşlar.
Evet, doğru söylüyor. Game mode'dan aldı.
Burada A F K kulesi yaptık. Çimento fabrikama gideyim.
Evet arkadaşlar, artık şey sıkıntımız yok, havai fişek. O barut farmını çok seviyorum ya.
Ya oğlum ya. Mal, tam köşelere niye şey doldurdun?
Ne bu?
Ee, çimento koydun.
Ne oldu?
Su, su sınırsız değil. Tam
He, oğlum suyu sınırsız yap.
su, sınırsız su. Böyle tam köşelerine koyunca e, tekrar bozuluyor su. O yüzden tam köşelerine koymayacaksın.
Sen buraya ne yapmışsın?
Ya oğlum şuraları kırmayı hiç sevmiyorum ya.
Ben senin koyunları biçiyorum ha.
Al parayla. Benim arazim orası. Para vereceksin.
Yürü git.
Be beş stek.
Başladı gene ya.
Ver böl.
Aynen. Verdim şu an.
Lan mikrofonu kapattım.
La ganimet basınca harbi çalışıyor mu la o şey makasa?
<laughs> Bilmiyorum ki, dene. Belki oluyordur. Sallamıştım ama. Her an olabilir.
Ben bu bölüm koyun farmı yapayım.
Koyun farmı. Ha bence yeter ya. Ben niye bunlar çimentoları şey yapıyorum? Yetmezse gelirim ben. Şunları da alayım.
Bana odun lazım. En sevmediğim şey odun toplamak.
La bu sefer yuvarlak mı yapayım yine yoksa kare mi yapayım? Ama yuvarlak çok daha zor.
Ya yuvarlak yap, kare yapınca bok gibi duruyor.
Yani kare yapılmaz ki oğlum. Gökdelen yuvarlak olur. Hem yapımı zor ya, o yüzden daha iyi.
Aynen.
Şuradan gidelim.
Arkadaşlar ben de odun toplamaya gidiyorum. Yatak yapmak için.
Arkadaşlar yapacağımız alan şura.
Şeye gideceğim ben. Nedir? Bugün gene Netherite arayacağız. Full Netherite set çekeceğiz artık. Bana demir falan niye çalışmıyor, döveceğim.
Ben ma Lan dur üstümü giyeyim de.
Ha çalışıyor. Bu arada Kerim'de hala alev büyüsü yok.
Hayır hayır, şunu giymeyeceğiz.
Bende var ama mal ya, almadı hala.
Bende güç beş falan var, sen ne diyorsun?
Alev büyüsü alsana lan. Çıkardım ben, çıkardım.
Oğlum bu ne ya? Şurayı biraz daha büyütelim, çok küçük. Bu arada e, gökdelenin katı on zümrüt. Her katı.
Tamam ya.
Biraz kum toplayayım da şuradan. Düzleştireceğim.
Almayacağım ki. İnadını almayacağım.
E, Zero değilse satarım ben.
<laughs> Zero Deeds mi alacak orayı?
İnadını almazsan. Evet. Almazsan da almam mı? Her türlü işe yarar.
Evet.
Görüntü çok güzel duruyor.
Hmm. Video dışı biz A F K kalıyoruz bu arada arkadaşlar.
Video dışı sadece o alan düzleştiriyoruz. Video dışında isterseniz bir şeyler yaparız.
Bir de şey barut farmında A F K kalıyoruz ya. Ha, altın farmına bakacağım ben bugün.
Ben buranın ağzını ettim valla. Burayı düzleştiren düzleştirsin bana ne. Lan pink var.
Evet arkadaşlar, Kerim'in interneti Türk Telekom olduğu için.
Yo, Türk Telekom değil ki. Şey. La harbi Türk Telekom. <laughs> Sizinki ne?
Çünkü reklam gibi olmasın ama Toprak Sel.
Mal o ne?
Bilmiyor ya. Onu bilmiyor mu?
Ne söyle bir daha.
Toprak Sel.
Toprak sel. Olabilir.
Bilmiyor ya. Onu bilmiyor arkadaşlar, mal bu.
Bizimki eskiden Süper Online'dı. En iyisi Süper Online bu arada.
Süper Online ne ya, çöp ya. Neyse ya, reklam yapma göt.
Turkcell nasıl?
Bu arada ben hala benim çatıyı yapmadım ya.
Arkadaşlar daha çatısı yok işte. Geri zekalı mal. Bilmiyor oynamayı.
Ya git ya, daha oynamayı bilmiyor, çatısı yok.
Mal çatım var ya benim. Alt katı bile var benim.
İşte on ikinci bö-, on ikinci bölümden fa-, şey yapıyor adam.
Ne yapayım ya mal? Allah Allah, iş söyle.
Gökdelen yapıyor. Git farm yap.
iki, üç, dört, beş. Dur yuvarlak yapması zor ya. En şuradan.
Yo, öbür sunucuda yaptıydım.
iki, üç, dört. Şöyle beş mi? Evet.
Yine bir şey alkır yatak alacağım.
Evet böyle olabilir.
Arkadaşlar bu arada Game Mode'dan alıyor her şeyi.
Şurası. Tamam.
Her şeyi Game Mode'dan alıyor bu arada.
Tamam.
Kendisi itiraf etti.
Tamam.
Uy, kırk tane beyaz yün buldum lan, çok iyi.
Tamam. Lan bir dakika, ha dur şöyle. Yok ya. Şurası böyle kötü oluyor bu arada. Şöyle yaparsak çok daha iyi olur bence. Ve evet.
Tamam.
Lan şalkıra sığmadı be. Lan!
Lan yağmur kes ya, yıldırım düşüyor.
Dur kestim. Kestim.
Arkadaşlar bu arada editi Vatan yapacak. Yeni moderatör aldım kendime. Hem editörüm hem moderatörüm, her şeyde bunlarım.
Ne moderatör lan zaten. Mal ya.
Günde yüz lira veriyorum. Mal parayı alırken öyle demiyordun dün. Parayı alıyordu arkadaşlar dün direkt.
<laughs>
Parayı alırken niye bir şey yoktu?
Gelin ben senden bir şalkır alayım lan.
Zümrütünü koy al.
Markette var mı? Sen satmıyorsun değil mi onları?
Var. La var var. Var var. Satıyorum ben. Bilmiyorum, bir renginden var.
Bu ne la?
Yuvarlak.
Gökdeleni tamamıyla satın alsam ne yaparsın?
Oh mis gibi olur. Sevinirim. Hepsi on zümrüt. Bir otuz kat ya, otuz kat <laughs> diyorum, dur lan.
Ha kırmızı şalkır kalmış. Kırmızı şalkır kalmış.
Ha, o kaldıysa onu al, ona bak. Lan dur.
Aman ben biraz... Lan ne oluyor ama?
Kim vuruyor? bir, iki, üç.
Ben biraz şeyi kesmeye gidiyorum.
dört dört yapacağım bu arada. Şimdi üç çekiyorum çünkü dört yapınca şey yapılmıyor. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın, çok önemli. Videoyu beğenirseniz iyi olur.
Evet.
Aa, daha önemlisi videoyu tamamıyla izleyip kanala abone olmak. Bu daha önemli bir şeydi.
Aynen aynen. Videoyu tamamen izleyin, hiç sardırmadan.
Yani şöyle yapalım.
Lan oğlum.
Şurayı da çek. Şöyle.
Oh ben bir sürü yatak yaptım. Kerem bir sürü yatak yaptım ben.
Şuraya mı çekeceğiz? İnşallah doğru yapmışsınızdır.
Hafta çıktı şu gökdelen, ben öyle bir ekran görüntüsü alırım ki.
Yine bir tane.
Bim'in yanında ya bir de mük çıkar. Kapak fotoğrafımız hazır. Hayırlı uğurlu olsun.
Ee.
Aa on dakika sonra ben gidiyorum. Yarın
Ama kapak fotoğrafını sen yapacaksın, ben yapmayacağım.
ben çünkü bende o PicsArt.
Hafta sonu nereye gidiyorsun?
Ne hafta sonu mu? Anneanneme, dedeme, teyzeme, markete, sonra her yer Antares'e.
Ya bir git ya.
Ben gelmiyorum bazen. Ama annem götürüyor bir şekilde. Ne yapıyor anlamıyorum.
Bende de öyle de ben gitmek istemiyorum işte.
Ben de ben de hiç gitmek istemiyorum. Hep bir yere gidiyorlar. Ya ne yapayım ben evde oturacağım diyorum. Değil mi?
Hı hı.
Kalk teyzene gidiyoruz. Kalk anneannene gidiyoruz.
Netherite ya.
Hep anneannemdeyiz.
Yeni Nether taşı logosu daha iyi değil mi? Çok iyi.
Benimki böyle çirkin. Çok gıcık.
Benimki değil mi? Çok gıcık. Eskiydi işte. Sen hala eski dokularla oynuyorsun o yüzden.
Ben şuraya bir emlakçı açayım da emlakçıdan bir dolu böyle gökdeleniydi şey de yapacağım.
Bir git ya.
Emlakçıda hep onları satacağım. Fiyatlarını yazacağım böyle ek- ekrana. Çok
Laz olmasa Kerim'in max meslek.
ananın a- ah. Lan cam bitmiş bu sefer de. Hay böyle işin.
Heh, git topla.
Hay ben böyle işin. Hay ben böyle işin. Lan gökdelenin önünde kocaman ağaç tim kim dikti ya? Gökdelen gözükmüyor.
Ha. Ben diktim lan, ne ara büyüdü amına.
Anlamadım ki. Lan öleceğim artık.
Ay.
Pingim var ya.
Ay yeni diktiydim ben.
Ha ne oluyor? Havai fişekle uçuyorum.
Aa!
Kendi kendine yere düşüyor. Bak. Nasıl ping? La öleyim de kurtulayım. Yarım kalple bir, bir türlü ölemedim ya. Öl artık. Hay ölmüyor bu sefer de abi, çıldıracağım. Öl. Hala yarım kalpteyim.
Aa!
Öl artık. Lan bende bir şey var, ölmüyorum. Çok iyi. Bir kalbim var, çok sert çarpıyorum, hiçbir şey olmuyor. Ha, öldüm sonunda. Neye maruz kaldım Vatan?
Demir parçacığı vardı ya senin sandıkta, baktım ben.
Kömür parçacığı mı?
Ee?
Sen ne yaşıyorsun oğlum? Kömür parçacığı mı var oyunda?
Ee? Mal ya, fener zaten ondan yapılıyor.
Sen kömür parçacığı mı diyorsun, emin misin?
Ya. Demir parçacığı, demir.
Ha, ben de diyorum bu kömür parçası diyorum, ne alaka diyorum. Niye çıkamıyorum ya, burası çok kötü. Bak hala çıkamıyorum. Hala çıkamıyorum.
Hadi artık netherite.
Dur, Zero Dits'in evinde vardır kömür.
Beş, beşli netherite bulsam var ya, üf.
Şuralara bakayım.
Ha, bugün bu arada maçlar var, izleyin onları.
Ne maçı var?
Bugünkü maçlar yazalım Google'a.
Sen öyle mi yazıyorsun? Mal ya arkadaşlar.
<laughs> Yok la, dur. Premier Lig maç. Evet, Premier Lig fixture. Heh. Bakalım. Bugün yirmi dokuz. yirmi dokuzunda
Tamam. Şöyle gidelim arkadaşlar. İyi, iyi yaptım ha ona. İyi oldu ona. Şuradan da şey alalım. Tamam. Evet. Şimdi ne lazım bize? Kömür. <laughs> Zero Deed. Dur, şu bunda var. Oh. Allah sağ ol ya.
Premier Lig'de maç yok da bugün. Yarın var. Yarın West Ham, Brentford, Liverpool, Leicester.
Sen şeyleri al, videoyu bitirek artık. Bugün arkadaşlar bu arada çok kusura bakma.
Cehennemin bok Cehennemin bok çukuru ya.
Ne?
Cehennemin bok çukuru bu.
<laughs> Cehennemin Arkadaşlar bu arada hiç kusura bakmayın, bugün vallahi Outlast çektik, bir dolu video çektik, okuldan geliyoruz biz de. Biz de insanız, o yüzden çok video atamayacağım. Kısa olacak işte video, atamayacağım.
O yüzden bir like esirgemeyin.
on Aynen on beş dakika olur video muhtemelen. on dört, en fazla on iki dakika olur yani en az.
Abi, aa, şimdi netherite buldum.
İkili. Güzel. Yok. Şey lazım buraya. Yok, yapamaz ki onu betondan.
Bakalım. Kaç tane oldu netherite'im? yedi. Bir tane de evde var.
Ya simetri ne ya?
sekiz tane oldu.
Ben bunu çekerim arkadaşlar. Simetri hastası var. Burada merdivenden çıkıyorsun. Çaprazına denk geliyor. Ben burayı şuraya alacağım.
<laughs>
Ben, hani sen tahtadan merdiven çekmişsin ya. Ben girişi böyle mis gibi yaptım.
Hı.
Tam böyle çaprazına denk geliyor. Tam oturmuyor böyle. Tam oturana kadar ben şey yaparım onu. Gıcık olurum yoksa.
Nasıl ışıklandıracağız burayı ya?
Hı.
Her yandan şöyle ışıklandıralım.
Ha.
Hayır, bu ev benim değil ki, ben niye lamba takıyorum ya?
Uzaklığından çıktım lan.
Hadi benden olsun bu da.
Benim eve mi?
Hele evlerin üst, şey fener takıyorum her kata dört tane. O da benden hediye köşe, köşelerinde.
He, taktın oğlum.
Tam ortası var mı buranın?
Zorunlu takmak.
Orta iyi olmaz ki.
Hemen şeyler bitmiş.
Neyse. Vatan hadi.
Gel lan Netherite arıyor.
Saat beşi elli geçiyor, o yüzden videoyu bitirmek zorundayız.
Arkadaşlar biz videoda şimdi yine Netherite ararız bu arada.
He ararız. Set, e, set çekmeyiz biz. Biz onu videoda çekeriz, siz görürsünüz.
Dur son Netherite. Dur son son kez zaten.
Son şeyi bul gel. Ben evin çatısına çıkıyorum. Olsun da bayağı oldu. otuz dakika falan oldu. on beş hatta yirmi dakika bile olabilir.
Şöyle biraz kısa bir bölüm oldu.
Bak otuz dakika çektik. Bence gayet iyi.
Kısa bir bölüm oldu. Rahat. otuz dakika mı?
Kapak resmini falan hazırlarım, güzel.
Ona keseceğiz ya.
Arkadaşlar video bu kadar da devam için like atıp abone olmayı unutmayın. Nisa Mal.
Allah'a emanet olun.
Nisa Mal. Bay bay.
Allah'a emanet.
Nisa Mal.
Hadi.